Merhaba arkadaşlar, Rok Efendi'nin yaptığı açıklamanın suç içerikli olup olmadığını önce bir analiz edelim, sonra devam edelim. Bunu en iyi şekilde analiz etmek için ChatGPT'ye sormayı uygun görüyorum. Tabi sizler de farklı analiz yöntemlerini deneyebilirsiniz. ChatGPT, bir topluma ya da bir kitleye malsınız demek ceza kanununa göre suç mudur?
Evet, bir topluluğa veya bir gruba yönelik aşağılama veya hakaret içeren ifadeler Türk Ceza Kanunu'na göre suç sayılabilir. Bu tür ifadeler kişilerin onur, şeref ve saygınlığını zedeleyebilir ve bu durum hukuki sonuçlar doğurabilir. Hakaret veya aşağılayıcı ifadeler kullanmaktan kaçınmak ve farklı görüşlere saygılı olmak önemlidir. Eğer bu tür bir durumla karşılaşırsanız hukuki danışmanlık almanız faydalı olabilir.
Mesela sosyal medyada bir fenomen ya da bir gazeteci ya da bir avukat çıkıp birinin ya da birilerinin ya da bir toplumun bir partiyi desteklediği için bu kişi o partiyi destekleyenlere malsınız diye üstüne basa basa açıklama yaparsa suç işlemiş olmuyor mu?
Bu tür bir ifade bir gruba veya topluluğa yönelik hakaret veya aşağılama anlamına gelebilir. Türk Ceza Kanunu'na göre bir kişiye veya topluluğa yönelik hakaret suç teşkil edebilir. Özellikle bir kişi veya grup, bir siyasi parti veya herhangi bir nedenle hedef alınıyorsa bu tür ifadeler hukuki sorunlara yol açabilir. Ancak bu tür bir durumun suç teşkil edip etmediğine karar vermek, olayın tüm bağlamını ve detaylarını dikkate almayı gerektirir.
Birine ya da bir topluluğa ya da bir topluluğun bir şeye sevindiği için, sevindikleri için o topluluğa malsınız diye üstüne basa basa söylemenin suç olup olmadığını öğrenmek. Sade ve basit bir dilde bize iletir misin?
Sade bir şekilde açıklayayım. Bir kişiye veya gruba malsınız gibi aşağılama içeren sözler söylemek hukuka göre suç olabilir. Bu tür ifadeler birini veya bir grubu küçük düşürmek anlamına gelir ve hakaret sayılabilir.
Şimdi biz bazı şeyleri öğrendik. Bu kişinin şu anki açıklamasını önce dinleyelim. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız.
Malsınız, mal. Malsınız. Muharrem İnce'nin CHP'ye gelmesine sevinen tipler, siz öyleyseniz sizler malsınız. Kusura bakmayın.
Şimdi Muharrem İnce'nin CHP'ye gelmesine sevinen sadece CHP'liler değil. X partililer de Muharrem İnce'nin CHP'ye gelmesine sevindi. Yani bir kitleye malsınız demek net bir şekilde ceza hukukuna göre suç işlemiş oluyor. Peki bu suç işleyen arkadaşa kimse bir soruşturma açtı mı? Lütfen herkes bu konu hakkında CİMER'e başvursun, savcılığa başvursun. Avukat arkadaşlarımız bu konu hakkında dosya açsın. Savcı arkadaşlarımız bu konu hakkında bir ifadesini alsın. Yani bizim gibi sevinen insanlara neden malsınız diyor ya. Alelen ben sevindim ve bu kişiyi kayda almasam bile bana hakaret etme yetkisi doğmuyor. Ben bu kişiyi kayda almıyorum diye bu bana hakaret edebilir anlamına gelmiyor. Ya o kim ki ya, boş ver diyemem arkadaşlar. Konu bu kişiyi kayda almak değil. Bu konu hakkında eğer bu kişiye soruşturma açılmazsa bizler de adaletten şüpheleniriz. Hiç kusura bakmayın. Adalet mülkün temelidir derken bu herkesi kapsar. Sadece belirli bir kitleyi değil. Sadece muhalefete yapılmaz adalet. Bazen yeri geldi mi geneli kapsayan bir adalet talep edilir.